Merhaba değerli insanlar. Bu Mardin'de, Diyarbakır'da son yanan Kürt halkının arazileri, hayvanları, şehit düşen vatandaşlarımıza sebep olanlar aşırı kafatasçı, ırkçı, MHP'li AK Partiler, devletin içindeki askerler gece iz mermisi atılan mermi, ateş çıkaran mermilerle gündüz atıp o tarlalara düştü, ateş öyle çıktı. Tamam, benim aldığım haber bizzat bu devletin içindeki görevli, suça bulaşmış rütbeliler gündüz iz mermisi atarak o tarlalarda ateş çıkarmışlar. Halkımız bunu bilsin. Bu zulümler artık böyle devam etmeyecek. Ve bu kadar suç dosyası anlatıyorum. Bakın Hakkari'de, Diyarbakır'da faili meçhul cinayetler, hepsinin üstünü örtüyorsunuz. Bunun da üstünü örtüyorsunuz. Domuz bağlarına insanları bağlayıp derin dondurucularda öldürmüşsünüz. Ellerimizde resimler var. Bunu bizzat devletin içindeki o suç işleyen askerler iz mermisi atarak o tarlalarda o ateşi çıkarttılar. Halkımızın bilgisine.